Ya.
Evet, ev hallerine hoş geldiniz. Şimdi sizlere bir su bardağı un ile harika bir pizza hamuru hazırlayacağım. Öncelikle unumuzu eleyelim. Bir tatlı kaşığı kuru maya kullanacağım. Bir tatlı kaşığı şeker. Yarım çay bardağı ılık su. Ilık su yoğurt mayasında olacak. Yani yoğurt mayalarken yaptığımız süt sıcaklığında kırk derece kadar. Mayamızı hamurumuzun içine koyduk. Kalan suyumuzu da azar azar ekliyoruz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Elde ettiğimiz hamurumuzu da mayalanması için bir saat kadar kapalı bir şekilde bekleteceğiz. Şu an gayet kıvamında. Hafif, çok hafif ele yapışıyor. Böyle bir saat bekleteceğim kapalı bir şekilde. Üzerini de örteceğim. Evet, yapmış olduğumuz bir su bardağı un ile yapmış olduğumuz, e, pizza hamurumuz bir saat dinlendi. Gayet güzel mayalandı. E, hamurun üzerine kullanacağımız malzemeleri söyleyeyim. İstediğiniz kullanabilirsiniz. Ben evde olan birkaç malzemeyi kullanacağım.
Öncelikle hamurumuza sürmek için iki tatlı kaşığı e, salça kullandım. Yarım çay kaşığı tuz, e, kekik kullandım bir çay kaşığı kadar. E, sonrasında üç tatlı kaşığı sıvı yağ, üç tatlı kaşığı da e, su kullandım. Bunu bu kıvama getirdim, yumuşattım. Biraz kıyma kullanacağım e, oğlum için. Çünkü o bu tarz e, salam sosis falan kullanmıyorum ona, yemiyor. E, biber, domates ve kaşar kullanacağım. Bunu tavuklu yapabilirsiniz, sucuk kullanabilirsiniz. Mantar e, olsaydı mantar da kullanırdım. Birçok şey kullanacağız. Şimdi biz bunları kenara alalım. Hamurumuzu açalım. Şöyle göstereyim. Hamurumuz çok güzel kabarmış. Hamurumuzu tekrar şöyle bir iki dakika kadar yoğuralım. Şimdi hamuru ikiye bölüyorum. Bir tanesini tekrar koyuyorum. Yağlı kağıt koydum. Yağlı kağıt koyduğum tepsiyi de margarinle biraz yağladım. Çünkü hamurum çok kurusun istemiyorum. Öncelikle salçamızı sürelim. Size tavsiyem piştikten sonra, şimdi çok ince bir hamur olduğu için ben bir de fanlı fırın kullanıyorum. Ee, kurumaması adına piştikten sonra böyle üzerine bir bezle bir iki dakika kapatabilirsiniz. Hamurunuz yumuşacık olacak.
Ya da kapalı böyle bir kabınız varsa içinde. Böyle bir iki dakika bekletin. Sonrasında kaşarını kullanıyorum. Şimdi kaşarı elinizde kullandığınız zaman eriyor. Yani yanlara akabiliyor, taşabiliyor. Böyle olduğunda altta kalıyor. Daha güzel oluyor. Bir kase kadar kaşar. Sonra ben salam kullanacağım. Salamlarımı dizeceğim. Bu kıyma tarafına çok kaşar kullanmayacağım çünkü şu an dediğim gibi oğlum çok sevmiyor.
Yani şimdi fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım. Benim fırınım bu, e, pizza hamurunu on on beş dakika arasında pişiriyor fanlı bir şekilde. Çıktıktan sonra tekrar sizinle paylaşacağım. Evet, pizzamız çıktı fırından. Yaklaşık bir on beş dakika pişti bu şekilde. Gayet güzel kızarmış. Altı da o şekilde kızarmış. Şimdi ben bunun üstünü böyle bir iki dakika kapatacağım. Yumuşak olsun istiyorum. Yoksa öbür türlü kuruyabiliyor. Kurusun istemiyorum. Şöyle. Bu da kıymalı kısmı. Şöyle göstereyim. İnceliğini, yumuşaklığını.
Beğendin mi pizzayı?
Evet.
Ne bakalım?
Hı?
Ne bakalım?
Bye bye.